Çocuklar, kavramları öğreniyoruz. Boyut kavramları. Büyük, orta, küçük kavramı. Büyük ayı, ortanca ayı ve küçük ayı. Büyük ayı, ortanca ayı, küçük ayı. Şimdi ince, kalın kavramını göreceğiz. Kalın kalem, ince kalem, kalın kalem ve ince kalem. Şimdi ise kısa, uzun kavramını göreceğiz. Uzun çocuk, kısa çocuk. Şimdi ikisine beraber bakalım. Uzun çocuk ve kısa çocuk. Şimdi de dar ve geniş kavramına bakacağız. Dar fanus ve geniş fanus. Şimdi ikisine birlikte bakalım. Dar fanus, geniş fanus.